Bir sektör gelişirken sektöre bilgi, deneyim ihtiyacı var. Bu bilgileri de sunan bir kuruluş olma yolunda olduğumuz zaman inanıyorum ki bu sektör daha iyi gelişecektir.
Başta güneş, su ve rüzgar olmak üzere çevreye zarar vermeyen ve dışarıdan ithal etme zorunluluğumuz olmayan yenilenebilir enerjilerle birlikte ülkemizin ekonomik parametreleri de güçlü hale gelecektir. İleride olacak işbirliklerimiz için bir başlangıç olması temennisiyle hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Başarılar diliyorum efendim.
Bu çalışmaların ülkemizin teknolojik dönüşümüne, elektrikli şarj ekosistemine katkılarının büyük olacağını düşünüyorum. Daha başarılı çözümlerde yine Halk Bankası'nın ve teknolojik partnerlerinin başarılı bir şekilde yer almasını diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.